Onu sallallahu aleyhi ve sellemi tanıdıkça. Üçüncü ve dördüncü kategori otuz birinci bölüm. Ganimetlerin paylaşılması ve itirazlar. Allah Resulü daha Taif seferine giderken orduda bulunan ve henüz tam iman etmemiş, dini bilgisi zayıf olan bazı bedeviler ganimetlerin hemen paylaştırılmasını istemişler. Ancak Hazreti Peygamber bunu ertelemişti. Taif seferi dönüşü Hevazinlerin gelip Müslüman olacaklarını ve esirlerle ganimetleri geri isteyeceklerini düşünüp ganimeti dağıtmakta biraz ağır davrandı. Bu sırada süt kardeşi Şeyma Resul-i Ekrem'in huzuruna gelip kendisini tanıttı. Efendimiz ona izzet ve ikramda bulundu. Sonra kendisiyle birlikte gelme ya da kavminin yanına geri dönme hususunda onu serbest bıraktı. Şeyma kavminin yanına dönmek isteyince isteğini yerine getirip ona hediyeler verdi ve can güvenliğini sağlayarak onu uğurladı. Peygamber Efendimizin beklediği olmayınca ganimetleri taksim etmeye başladı. Önce Beytül Mal'e aktarılması gereken beşte birlik bölüm ayrıldı. Ardından mücahitlere payları dağıtıldı. Bu sırada bazı kendini bilmez kişiler Resul-i Ekrem'in adaletsiz davrandığını ileri sürdüler. O sırada Bedevilerden bir kısmı, "Ya Resulallah, deveden, davardan ganimetlerimizi bölüştür" diyerek Efendimiz'i rahatsız etmeye ve ridasından çekiştirmeye başladılar. Öyle ki Efendimiz bir ağaca dayanmak zorunda kaldı. Bu hareket ve ithamlar karşısında kainatın efendisi şöyle buyurdu. Siz Allah'ın size nasip ettiği ganimeti aranızda bölüştürmeyeceğimi mi zannediyorsunuz? Vallahi ganimet malları Tihame'nin ağaçları sayısınca bile olsaydı hiçbir cimrilikte ve korkaklıkta bulunmadan onları aranızda bölüştürürdüm. Hazreti Peygamber'in bazı ileri gelenlere ganimetten fazla pay ayırarak kalplerini ısındırmak istemesi de Ensar arasında hoşnutsuzluğa sebep oldu. Hatta Resulullah kendi kavmine kavuştu, onlara farklı muamele yapıyor şeklinde sözler söylemeye başladılar. Bir kısım gençler de Allah Resulüne rahmet etsin, kılıçlarımızdan henüz Kureyşlerin kanı akarken Resulullah bizi bırakıyor da Kureyşlere ihsanda bulunuyor dediler. Bunu duyan Efendimiz Ensar'ın bir yerde toplanmalarını emretti. Toplanan Ensar'ın yanına giden Peygamber Efendimiz onlara etkili bir konuşma yaptı. Efendimiz daha çok karşılıklı soru cevap şeklinde geçen ve son derece duygusal olan konuşmaya şöyle başladı. Ey Ensar topluluğu! Ben size geldiğimde her biriniz dalalette bocalıyor iken Allah benim vesilemle sizi hidayete ulaştırmadı mı? Hepiniz fakr-ı zaruret içindeydiniz de Allah benim vesilemle sizi zengin kılmadı mı? Sizler birbirinize düşman iken Allah kalplerinizi telif edip de aranızdaki düşmanlıkları yok etmedi mi?
Bu soru karşısında diyecek hiçbir şey bulamayan Ensar suskun kalınca Efendimiz, "Ey Ensar topluluğu, bana cevap vermeyecek misiniz?" diye sordu. Ensar, sana ne söyleyebiliriz ki ya Resulallah, bütün bu nimetler Allah'tandır ve hepsi de onun Resulünün sayesindedir diye cevap verdiler. Ancak bu cevabı yeterli görmeyen Allah Resulü şöyle buyurdu. Vallahi isterseniz sizler, sen bize kovulmuş olarak geldin, biz seni barındırdık, sen bize muhtaç olarak geldin, biz sana yardımcı olduk, sen bize korku ve endişeyle geldin, bizler sana sahip çıkıp güvenliğini sağladık. Sen bize terk edilmiş olarak geldin, bizler sana destek verdik ve yine sen bize yalanlanmış olarak geldin, bizler seni tasdik ettik diye de söyleyebilirsiniz. Bu durumda hem doğruyu söylemiş hem de benim tarafımdan doğrulanmış olursunuz. Ensar bu sözler karşısında adeta küçülmüş, utançlarından başlarını kaldıramaz hale gelmişlerdi. Gözyaşları içinde minnet Allah ve Resulünedir demekten başka bir şey demiyorlardı. Allah Resulü onlardan duyduğu sözleri hatırlattıktan sonra ganimetler konusunda bazılarına fazla vermesinin hikmetini şöyle izah etti. Şüphesiz ki Kureyşler sıkıntılardan yeni kurtulmuş ve cahiliye dönemini bırakıp da yeni gelmişlerdir. Elbette ben onların içlerindeki kırgınlıkları düzeltip kalplerini İslam'a ısındırmak istedim. Yoksa ey Ensar topluluğu, sizler henüz yeni Müslüman olmuş bir kavme kalplerini kazanmak için verdiğim dünyalıktan dolayı bana kırılıp kötü duygular içine mi girdiniz? Halbuki ben sizi Allah'ın sizin için taksim buyurduğu İslam'la baş başa bırakarak bunu yapmak istemiştim. Ey Ensar topluluğu! İnsanlar yurtlarına davar ve deve sürüleriyle dönerken sizler evlerinize Resulullah ile gitmeye ve yurdunuza onunla dönmeye razı değil misiniz? Vallahi sizin kendisiyle birlikte geri döndüğünüz şey onların birlikte gittiklerinden çok daha hayırlıdır. Nefsim yed-i kudretinde olana yemin ederim ki bütün insanlar bir yola girse ve Ensar da başka bir yolu tutsa muhakkak ki ben hiç şüphesiz Ensar'ın tuttuğu yolu tercih ederim. Şayet hicret olmasaydı ben de Ensar'dan bir fert olurdum. Allah'ım sen Ensar'a merhamet buyur. Onların evlatlarına da rahmetinle muamele et. Ensar sakallarını ıslatacak kadar gözyaşı döktüler. Söylediklerinden son derece pişman oldular. Allah Resulü'nün onlar için söylediği övücü sözlerden ve kendileriyle birlikte geri dönecek olmasından dolayı son derece mutlu oldular. Bizler taksim ve hisse olarak payımızı Allah ve Resulü'nün düşmesine gönülden razıyız dediler. Böylece Ensar'ın gönülleri hoş tutulmuş, yanlış düşünceleri izale edilmiş ve onların faziletleri Allah Resulü'nün ağzından bir kez daha teyit edilmişti. Bu sırada Peygamber Efendimiz beklediği sevindirici haber de gerçekleşmişti. Hevazinler Müslüman olarak gelmişlerdi. Peygamber Efendimiz'den eş ve çocuklarıyla mallarını istediler. Ancak Efendimiz kendilerini beklediğini, gecikince onları dağıttığını söyleyerek ya kadın ve çocuklarını ya da mallarını tercih edebileceklerini söyledi. Onlar da kadın ve çocuklarını tercih edince Efendimiz kendisinin ve Abdülmuttalip oğullarının paylarına düşen bütün esirlerin serbest bırakıldığını ilan etti. Bunun üzerine muhacir ve ensar da kendi paylarına düşen esirleri bağışladılar.
Huneyn ganimetlerinin dağıtımı, taksimi, esirlerin bağışlanması gibi durumlar Peygamber Efendimizin cömertliğini, ihsanını, merhametini, şefkatini, adaletini ortaya koyan muazzam bir örnektir. Zorluk Gazvesi Tebük. Suriyeli Hristiyanlar Bizans İmparatoru Heraklius'un Müslümanlar üzerine sefer yapmasını sağlamak için yalana başvurarak bir mektup yazdılar. Mektupta İslam peygamberinin öldüğünü, Müslümanların ise kıtlık ve yokluk içinde perişan durumda oldukları, asker gönderdiği takdirde Müslümanlara kendi dinini kabul ettireceği, bunun için zamanın çok müsait olduğu yazılıydı. Bu kışkırtıcı mektubu alan Heraklius kırk bin kişilik bir askeri gücü yola çıkardı. Araplardan da Cüzam, Lahım, Gassan ve Amile kabileleri Rumlarla hareket etme kararı aldı. Bizans'ın askeri birlik çıkardı ve bazı Arap kabilelerinin de Rumlarla birlikte hareket edeceği bilgisi Medine'ye ulaşınca Efendimiz genel seferberlik ilan etti. Öteden beri kuzey sınırlarından güven içinde olmayan, buradan bir saldırı beklentisi ve endişesi içinde olan Allah Resulü, Bizans'ın hazırlığını büyük bir orduyla çıkıp sınırları güven altına almak için bir fırsat olarak değerlendirdi. Hazreti Peygamber çıktığı seferlerde genelde son ana kadar seferin yönü hakkında mücahitlere bilgi vermediği halde bu sefer için daha hazırlıklara başlarken bilgi verdi. Gidilecek yerin uzak olması, mevsimin kurak ve havaların sıcak geçmesi, meyvelerin olgunlaşma ve toplanma zamanına denk gelmesi, düşmanın ise güçlü oluşu böyle bir bilgilendirmeyi zorunlu kılmıştı. Çünkü şu ana kadar yapılan seferler genelde düzenli bir ordusu bulunmayan, bir devlet yapısı olmayan kabilelerle yönelik yapılmıştır. Allah Resulü'nün komutanlığı altında ilk kez düzenli bir orduya sahip büyük bir devlete karşı sefere çıkılacaktı. Bu nedenle hem asker sayısının fazla olması hem de orduya katılacak askerlerin kendilerinin neyi beklediğini bilip buna göre hazırlık yapmaları için bilgilendirme yapıldı. Mekke'den ve Müslüman olan diğer Arap kabilelerden de asker toplamak için görevliler çıkarıldı. Başta da söylenen sıcaklık, kuraklık, kıtlık, uzaklık, düşmanın gücü, meyvelerin olgunlaşma zamanı, gölgeliklerde oturmanın tercih edildiği bir zamana denk gelmesi gibi sebepler bu seferi güç ve zor bir sefer haline getirmişti. Bu nedenle Kur'an-ı Kerim'de sefer zamanına Saatül Usre, zorluk zamanı denilmiştir. Kur'an'daki bu tasvir nedeniyle seferin kendisine Gazvetül Usre, zorluk gazvesi, bu orduya da Ceyşül Usre, zorluk ordusu adı verilmiştir. Şartların elverişsizliği ve zorluğu sebebiyle ashabın bir kısmı hazırlık yapmada gevşek davranıp ağır hareket edince Yüce Allah müminleri uyararak şöyle buyurdu. Ey iman edenler! Size ne oluyor da Allah yoluna cihada çıkın denildiğinde bazılarınız ağırdan alarak bulunduğunuz yerden kımıldamak istemiyorsunuz. Yoksa siz ahireti bırakıp sadece dünya hayatına mı razı oldunuz? Halbuki dünya hayatının geçici zevki ahiret saadeti yanında pek az ve değersizdir.
İnfak seferberliği ve orduya yapılan yardımlar. Resul-i Ekrem ordunun hazırlanması, binek ve yiyecek temini ve teçhiz edilmesi için ashabını sadaka vermeye teşvik etti. Çünkü bütün bu hazırlıklar için Beytülmal'de yeteri kadar para yoktu. Ashab-ı kiram Resul-i Ekrem'in çağrısına gönülden iştirak ettiler. Özellikle ashabın önde gelenleri yaptıkları bağışlarla açığın çoğunu kapattılar. Bu bağlamda Hazreti Ömer dört bin, Hazreti Ebubekir dört bin dirhem verdi. Hazreti Ömer getirdiği dört bin dirhemi Peygamber Efendimiz'e verince Efendimiz, ailene ne bıraktın ya Ömer diye sordu. O da bir kadarını da ailesi için bıraktığını söyledi. Hazreti Ebubekir kendi sadakasını Peygamber Efendimiz'e verince aynı soru ona da soruldu. Hazreti Ebubekir aileme Allah ve Resulünü bıraktım diye cevap verdi. Bunun üzerine Hazreti Ömer hiçbir konuda Hazreti Ebubekir'i geçemeyeceğini itiraf edip ağlamaya başladı. Zorluk ordusuna yardımlar devam etti. Hazreti Abdurrahman bin Avf sekiz bin dirhem sermayesinin yarısını getirince Efendimizin bereket duasına nail oldu. Bu ordunun hazırlanmasında en büyük yardım ise Hazreti Osman'dan geldi. Hazreti Osman üç yüz deve, yüz at bağışladıktan sonra nakit olarak da bin altın verdi. Bu yardımı sebebiyle Peygamber Efendimiz ey Allah'ım ben Osman'dan razıyım sen de razı ol diye dua etti. Ve Hazreti Osman'ın bundan sonra olmuş ve olacak şeylerden bir sorumluluğunun olmayacağını bildirdi. Bu arada zengin olmayan, malı mülkü bulunmayan, orduya bağışlayacak hiçbir şey olmayanlar da orduya katkı sunmak için ellerinden geleni yapıyorlardı. Kimisi gece boyunca iki ölçek hurma karşılığında su çekip bir ölçeği ailesine bırakıp bir ölçeği de orduya bağışlıyor. Kimisi başından sarığını çıkarıp veriyor, kimisi de eline geçen bir iki hurmayı sadaka mallarının arasına bırakıyordu. Ulbe bin Zeyd adında yoksul ve malı mülkü olmadığı için cihada hiçbir katkısı olmadığını düşünüp üzgün olan bir sahabe vardı. Bu sahabe gece namazından sonra Allah'a dua edip halini arz etti. İmkanlarının olmayışından dert yandı. Ertesi gün sıkılarak ve münafıkların alay dolu sözlerine ve bakışlarına maruz kalmayı göze alarak elindeki çok az bir meta getirip sadaka olarak verdi. Onun getirdiği de sadakaların arasına karıştırıldı. Peygamber Efendimiz ertesi gün o yoksulu çağırıp şöyle buyurdu. Muhammed'in varlığı, kudreti elinde bulunan Allah'a yemin ederim ki sen sadakası kabul olunanların divanına yazıldı. Demek ki asıl önemli olan az veya çok vermek değil, gönülden koparak ihlasla vermektir. Hiçbir şey olmadığı halde elindeki az bir şey verenin sevabı ile zengin olup da çokça verenin sevabı arasında bir fark yoktur. Hatta çok veren eğer gösteriş için yapmışsa verdiği yardım karşılığında bir sevap kazanamadığı hadislerde belirtilmiştir.
Bu sırada kadınlar da boş durmuyor. Bu hayır kervana gönülden iştirak etmek için birikimlerini, zinetlerini, sahip olduklarını ordu için sadaka olarak veriyorlardı. Ümmü Sinan el-Eslemiye radıyallahu anha şöyle haber vermiştir. Hazreti Ayşe'nin evinde Resulullah'ın önüne serilmiş bir örtü gördüm ki üzerinde bilezikler, pazıbentler, halhallar, yüzükler, küpeler, develerin ayaklarını bağlayacak bir takım kayışlarla kadınlar tarafından gönderilen ve savaşta işe yarayabilecek bir takım şeyler bulunuyordu. Münafıkların tavrı. Münafıklar her zaman olduğu gibi bu sefer içinde Müslümanların morallerini bozmak, maneviyatlarını sarsmak, sefere katılmalarını engellemek için ellerinden gelen her türlü çabayı gösteriyorlardı. Münafıkların başı olan Abdullah bin Übey bin Selül, seferin zorluğunu ve düşmanın gücünü sürekli ön plana çıkararak Müslümanların kalbine korku düşürmek istiyor ve şöyle diyordu. Muhammed Roma devletini oyuncak mı sanıyor? Onun ashabıyla birlikte yakalanıp esir olacaklarını gözümle görmüş gibi biliyorum. Münafıkların hiçbir mazeretleri olmadığı halde Peygamber Efendimiz'e gelip sefere katılmamak için izin istiyorlardı. Allah Resulü seksenden fazla münafığa izin verdi. Bununla birlikte sefere katılan münafıklar da vardı. Bunların amacı ganimet toplamaktı. Bunlar da sefer boyunca karışıklık çıkarmaktan, ileri geri konuşmaktan, Müslümanların ümitlerini kırmaktan ve morallerini bozmaktan geri durmadılar. Bazı münafıklar da seferden önce Yahudi Süveylim'in evinde toplanarak Müslümanları seferden alıkoymak için orayı karargah olarak kullanmaya başladılar. Haberi alan Efendimiz hemen Talha bin Ubeydullah'ı birkaç sahabeyle gönderip evi başlarına yıkmasını ve ateşe vermesini emretti. Hazreti Talha emri yerine getirdi. Münafıklardan birisi damdan atlarken ayağını kırdı. Diğer münafıklar da damdan atlayıp kaçtılar. İhmal yüzünden seferden geri kalanlar. Sefer hazırlıkları devam ederken bazı Müslümanlar ağır davranıyorlardı. Bunlar nasıl olsa sefer zamanı geldiğinde hazırlığımı yapar, sefere katılırım düşüncesinde olan samimi Müslümanlardı. Havaların sıcak olması, gölgeliklerin cazip hale gelmesi, meyvelerin olgunlaşması gibi sebepler bu Müslümanların ağır davranmasına sebep olmuştu. Bunların sayısı çok fazla değildi ve üçü hariç diğerleri ordunun hareketinden sonra yola çıkıp orduya sonradan yetiştiler. Ebu Hayseme el-Ensari de orduyla birlikte ilk etapta sefere çıkmayanlar arasındaydı. O da ordunun hareketinden birkaç gün sonra atına binerek Tebük'e doğru yola çıktı. Mazereti olmadığı halde sefere katılmayan üç sahabi kaldı. Bunlar Kab bin Malik, Hilal bin Ümeyye ve Mürare bin Rebi idi. Bu üç sahabi bugün yarın diye diye sefere katılma şanslarını yitirdiler. Üstelik sefere katılmak için gerekli şartlara da sahiptiler.
Sefer bitip de Allah Resulü mescide gelince seferden geri kalanlar mazeret sunup da af dilemeye geldiler. Peygamber Efendimiz ise ileri sürdükleri mazeretler karşısında onların durumlarını Allah'a havale etti. Kab bin Malik, Mürare bin Rebi ve Hilal bin Ümeyye ise içinde bulundukları durumu ve seferden geri kalış nedenlerini olduğu gibi anlattılar. Peygamber Efendimiz bu üç sahabiye toplumdan tecrit cezası verdi. En yakınları dahil olmak üzere hiç kimsenin onlarla konuşmamasını istedi. Aradan biraz zaman geçtikten sonra hanımlarının da evlerinden çıkmasını istedi. Bu üç sahabi bütün gazveleri iştirak etmişlerdi. Hatta Kab bin Malik dışındakiler Bedir gazvesine de katılmışlardı. Sadece bir gazveye katılmamış olmaları böylesine ağır bir müeyyideye maruz kalmalarına neden oldu. Büyük bir pişmanlık içine girmişlerdi. Gece gündüz ağlıyorlar, tevbe edip pişmanlıklarını izhar ediyorlardı. Dünya bütün genişliğine rağmen onlara dar gelmeye başlamıştı. Peygamberin çağrısına icabet etmeyerek büyük bir hata yapmışlardı. Ancak İhlas, doğruluk, sadakat, samimiyet, teslimiyet, pişmanlık ve tevbeden geri durmamışlardı. Böylece bu hal üzere elli gün geçirdiler. Nihayet samimi bir şekilde pişman olup tevbe etmeleri Allah katında kabul gördü. Yüce Allah onların affedildiğini bildiren ayetlerini indirdi. Allah geriye bırakılan, savaşa katılmayan üç kişinin de tevbesini kabul etti. Sonunda bütün genişliğine rağmen yeryüzü onlara dar gelmeye başlamış, vicdanları kendilerini sıkıştırmış ve Allah'a karşı ondan başka sığınılacak kimse olmadığını anlamışlardı. Bunun üzerine o da eski durumlarına dönmeleri için onlara tevbe nasip etti. Şüphesiz Allah tevbeleri kabul edendir, merhametlidir. Ağlayarak geri dönenler, Allah Resulü'nün çağrıları ve infaka davet etmesiyle Müslümanlar büyük bir özveri ve fedakarlıkla ordunun teçhizi için infak etmeye başladılar. Yapılan bağışlar, verilen sadakalar ve infakların çokluğuna rağmen Peygamber Efendimiz herkes için binek hayvanı bulmakta güçlük çekiyordu. Bu nedenle bazı Müslümanlar gelip sefere katılmak için binek isteyince Allah Resulü onlara verecek binek bulamayacağını bildirdi. Sayıları yedi kişi olan bu sahabiler binek ve yiyecek bulamadıkları için seferden geri kalma durumuyla karşı karşıya kaldılar ve Resul-i Ekrem'in huzurundan ağlayarak ayrıldılar. Kur'an-ı Kerim bunları bukkain yani ağlayanlar şeklinde anmıştır. Onların bu halleri ve ağlayarak geri dönüşleri maddi durumu iyi olan bazı Müslümanları harekete geçirmiş. İbni Yamin bin Umeyr iki kişinin, Hazreti Abbas iki kişinin, Hazreti Osman da kalan üç kişinin binek ve yiyeceklerini temin ederek orduya katılmalarını sağlamıştır. Ordunun harekete geçmesi Resul-i Ekrem yerine Hazreti Ali'yi vekil bıraktıktan sonra hicretin dokuzuncu yılı Recep ayında Ekim altı yüz otuz hareket emri verdi. Hazreti Ali'nin vekil olarak kalışı münafıkların dedikoduları için malzeme olunca Hazreti Ali hemen yola çıkıp Peygamber Efendimiz'e yetişti. Münafıkların sözlerini aktarıp sefere katılmak istediğini bildirdi. Ancak Efendimiz ona, sen bana göre Musa'ya nispeten Harun'un durumunda olmak istemez misin? Ancak benden sonra peygamber gelmeyecektir diye buyurarak onu geri gönderdi.
Peygamber Efendimizin ordusunda otuz bin kişi vardı. on bin at ve on iki bin deve bulunuyordu. Ordunun en büyük sancağını Hazreti Ebu Bekir, muhacirlerin sancağını Zübeyir bin Avvam, Evs kabilesinin sancağını Useyd bin Hudayr ve Hazreç kabilesinin sancağını da Hubab bin Munzir taşıyordu. Ayrıca her kabilenin kendi sancaklarını taşımalarını istemişti. Herkese yetecek kadar binek olmadığı için sırayla binilerek yolculuk yapılıyordu. Yolculuk uzun ve yorucuydu. Sıcakların etkisi açıkça hissediliyordu. Münafıkların ileri geri konuşmalarına rağmen Allah Resulü ile birlikte sefere çıkan mücahitlerin moralleri oldukça yüksekti. Yolculuk meşakkatli geçiyordu. Bazen su sıkıntısı, bazen yiyecek sıkıntısı çekiliyordu. Böyle durumlarda Resul-i Ekrem'in duaları yardıma koşuyor ve yaşanan mucizelerle su ve yiyecek ihtiyaçları karşılanıyordu. Yolları Semud kavminin yaşadığı Hicr bölgesinden geçerken Peygamber Efendimiz Allah'ın gazabına uğrayan bu beldedeki su kuyularından su içmemelerini ve abdest almamalarını, su ihtiyaçlarını ise Hazreti Salih'in devesinin su içtiği kuyudan karşılamalarını istedi. Kendisi de devesini hızlandırarak oradan süratli bir şekilde ayrıldı. Bu arada Hicr yöresinde konakladıkları sırada büyük bir fırtına çıkacağını haber vererek herkesin sıkı bir şekilde devesini bağlamasını ve yanında biri olmadan kimsenin tek başına bir yere gitmemesini emir buyurdu. Dediği gibi de büyük bir fırtına çıktı. İki kişi verilen emre uymayarak tek başına hareket edince onlardan birisi boğulma tehlikesi geçirirken diğeri de uzak bir yere kadar sürüklendi. İslam ordusu Tebük'te. Nihayet ordu Tebük'e ulaştı. İslam ordusu burada on beş ile yirmi gün arasında bekledi. Bizans'tan bir ordu geldiğine dair hiçbir emare yoktu. Bizans ordusuna katılacağı haber verilen Arap kabilelerden de bir hareketlik görünmüyordu. Böylece alınan haberlerin asılsız olduğu anlaşılmıştı. Peygamber Efendimiz ashabıyla yaptığı istişareden sonra Şam üzerine yürünmemesi ve daha ileri gidilmemesi üzerine karar kıldı. Daha sonra ordusuna geri dönüş için emir verdi. Peygamber Efendimiz Tebük'te kaldığı müddet boyunca bazı Arap kabileleriyle anlaşmalar yaptı. Kimi kabileler Müslüman olarak biat etti, kimi kabileler de cizye vermek üzere İslam devletinin koruması altına girdiler. Peygamber Efendimiz cizye vermeyi kabul eden kabilelere kendilerini koruyacaklarına dair ahitnameler verdi. Bu anlaşmalar ilk defa Tebük seferi sırasında inen cizye ayetlerinin uygulanması açısından önemlidir. Cizyenin nasıl uygulanacağı bizzat Efendimizin eliyle gösterilmiş oldu. Sefer sırasında herhangi bir çatışma olmamasına rağmen İslam ordusunun otuz bin kişiden oluşan büyük bir orduyla sefere çıkma kabiliyeti ve sınırları korumadaki kararlılığı tüm Arap kabilelerine ve Bizans'a gösterilmiş oldu.
Bu açıdan bakıldığında Tebük Seferi büyük bir zafer sayılır. Tebük Seferi yeni kurulan Medine İslam Devleti'nin siyasi ve askeri gücünü tüm Arap Yarımadası'na göstermiş. Bu seferin ardından anlaşma yapmamış olan diğer kabileler de birer birer Medine'ye gelerek ya cizye vermek üzere İslam Devleti'nin egemenliğini kabul etmiş ya da Müslüman olarak biat etmişlerdi. Tebük Seferi toplamda elli gün sürmüştü. Recep, Ekim ayında başlayan sefer Ramazan Aralık ayında sona ermişti. Peygamber Efendimiz ordusuyla geri döndüğünde Medine halkı Veda Tepesi'ne Seniyetül Veda giderek büyük bir sevinçle onları karşılayıp kasideler söylemişlerdi. Bu gazve Resul-i Ekrem'in katıldığı son gazvedir. Bundan sonra sadece veda haccı için Medine'den çıkmış ve sonrasında dünya hayatı üzerindeki sayılı ömür dakikaları sona ererek yüce dosta kavuşmuştur. otuz birinci bölümü dinlediniz.